Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün iki Ekim iki bin yirmi dört. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Türkiye, Somali sularında sismik çalışmalara başlıyor. Oruç Reis Sismik Araştırma Gemisi Somali karasularında petrol aramaları için üç boyutlu sismik çalışma yapmak üzere cumartesi günü yola çıkacak. Türkiye'nin Somali'de üç sahada toplam on beş bin kilometre karelik deniz yetki alanında arama ruhsatı bulunuyor. Somali'deki olası keşif durumunda bölgedeki petrol Somali Devleti ile üretim paylaşım anlaşması kapsamında paylaşılacak. Türkiye Enerji Sanayi Birliği TESAB tarafından düzenlenen Enerji Stratejileri Konferansı Ankara'da başladı. Konferansa Türkiye ve Avrupa'nın şebeke işletmecileri stratejilerini masaya yatırıyor. Toplantının açılışında konuşan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Türkiye'nin iki bin otuz beş yılı elektrik talebinin tahmin edilen rakamı aşabileceğini söyledi. Dinliyoruz.
Elektrik talebine baktığınızda geçmiş yirmi yılda olduğu gibi, geçmiş kırk yılda olduğu gibi aslında enerji talebimizin önümüzdeki süreçte de iki bin otuz beşe kadar ve ondan sonraki süreçte de artacağını görüyoruz. Özellikle elektrik tarafındaki bu talebin daha da fazla artacağını dünyadaki trendlere benzer şekilde görüyoruz. Zira dünyada da büyük bir elektrikleşme söz konusu. Yani artık ısınmada, binalarda, ulaştırmada elektrikli araçlar artık ülkemizde de yollar. Dolayısıyla bu artan elektrikleşme aynı zamanda talep artışını beraberinde getirecek. Bu konularda elektrik talebinin bizim iyimser tahminlerle, ben bunun daha üzerinde olacağını düşünüyorum. iki bin otuz beş, otuz beş için beş yüz on terawatt saat olacak elektrik talebimizin mutlaka bunun üzerinde gelebilecek şekilde planlanması gerekiyor. Dolayısıyla talep tarafı büyüyen bir alandayız.
Enerji Bakanı Bayraktar, Türkiye'de talebin iki bin otuz beşte beş yüz on milyar kilowatt saati aşabileceğini belirterek buna göre hareket ettiklerini ifade etti. Enerji İşleri Genel Müdürü Ahmet Özkaya ise konferansa yaptığı konuşmada yenilenebilir kaynaklara dayalı elektrik kurulu gücünün iki bin otuz beş yılında yüz yirmi bin megawattı bulabileceğini söyledi. TESAB tarafından düzenlenen konferansa söz alan E P D K Başkanı Mustafa Yılmaz, yirmi bin megawatttan fazla lisans verdiklerini belirterek lisans alamayanların enerji sektörünü ve karar alma süreçlerini yeterince bilmediklerini söyledi. Başkan Yılmaz, lisans başvurusunda başarısız olanların kurumu eleştirmek yerine gelişmeleri yakından izlemeleri gerektiğini belirterek Ali'ye Veli'ye göre düzenleme yapmıyoruz dedi. Türkiye Taş Kömürü Kurumu iki bin yirmi dört yılı Genel Yatırım ve Finans Programı kapsamında on sekiz otuz beş yaş arası lise mezunu yüz otuz iki nitelikli eleman alacak. Başvuran adaylar arasında işe alınacak işçileri tespit etmek amacıyla yirmi dört Ekim'de elektronik kura çekimi yapılacak.
Elektrik Mühendisleri Odası İzmir Şubesi güneş paneli ithalatı ile ilgili son düzenlemelerin panel üreticisi bir şirketi tekel haline getirdiğini ileri sürdü. Açıklamaya göre yapılan düzenlemeler teşviklerden kaynaklanan faydayı söz konusu şirkete aktaran bir etki yapıyor. Uludağ Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi U E D A Ş, iki bin yirmi dört yılı sonuna kadar Güney Marmara'da üç nokta yedi milyar liralık yatırımı tamamlayacak. Yatırım çalışmalarının yanı sıra düzenli olarak şebekesini yenileyen U E D A Ş, sekiz yüz yetmiş altı milyon liralık bütçesini de bakım onarım çalışmaları için planladı. I C Entera Yenilenebilir Enerji iki bin yirmi dört yılının ilk altı ayında bir nokta sekiz milyar T L net gelir elde etti. Güçlü nakit akışını koruyan şirketin net karı ise bir milyar dokuz yüz dokuz milyon T L oldu. dokuz Eylül Üniversitesi elektrikli araç doçenti arıyor. Başvurular en geç on altı Ekim gününe kadar üniversitenin akademik başvuru sistemi üzerinden elektronik ortamda yapılacak. Sırada petrol fiyatları var. Uluslararası piyasalarda ham petrol fiyatları Orta Doğu'da artan gerilimle yüksek seyrini koruyor. Piyasalarda Brent tipi petrolün varili yetmiş dört dolardan, Batı Teksas tipi petrol ise yetmiş bir dolardan işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında üç Ekim iki bin yirmi dört için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı iki bin beş yüz otuz bir lira otuz dört kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat on yedi on sekiz dilimi için üç bin lira, minimum fiyatı saat on iki on üç dilimi için bin dört yüz on bir lira bir kuruş oldu. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete. Teknik Yapım Resul Buksur.
Enerjisa günlük enerji bültenini sundu.